Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evvela Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri çeşit çeşit nimetlerle nimetlendirdi. Kendisine iman etmek gibi büyük bir şerefle, büyük bir nimetle bizleri nimetlendirdi. Ne kadar hamd etsek az. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına salatu selam olsun. Hayat rehberimiz, önderimiz, her şeyimiz. Rabbim şefaatlerine bizleri nail eylesin. Kardeşlerim, hepinizin cuma gününü tebrik ediyorum. Hayırlara vesile getirmesini, hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte gerçekten önemli bir konuya daha değineceğiz. Evlilik konusuna. E, evlilik insanın aile kurmasına, yuva kurmasına sebep oluyor. Bazen bu yuva doğru ilkeler, doğru davranışlar üzerine kurulduğu zaman adeta dünyada cennete vesile oluyor. Cennet, cennete dönüşüyor. Ama bazen hatalı adımlar, yanlış davranışlar o yuvanın cehenneme dönüşmesine de sebep oluyor. Rabbim yuvalarımızı dünyada cennet, ahiret için de cennet vesilesi kılsın. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam insanı gerçekten çok kıymetli bir şekilde yaratmıştır. Çok değer vermiştir. Onun haricinde yaratmış olduğu diğer eşyaları, varlıkları da insanın hizmetine sunmuştur. Onun hizmetçi için Yüce Rabbimiz yaratmıştır. Ve e, Rabbimiz insana kendi ruhundan üfleyerek ona büyük bir değer lütfetmiştir. Ona değer katmıştır. Kardeşlerim, ve Yüce Rabbimiz insanoğlunun e, bu dünyada hem malını, hem neslini, hem canını, hem dinini, hem aklını koruyabilmesi için dönem dönem peygamberler vasıtasıyla dinini göndermiş, dinini tazelemiş, insanlara ilkeler koymuştur.
Bugünkü e, vaazımızda, sohbetimizde bunun bu korunması gereken ilkelerden neslin korunmasına dikkat çekeceğiz. Kardeşlerim, Allah Teala İslam dini neslin korunmasına da büyük önem vermiştir. Evlilikle birlikte her iki cinsin, kadın ve erkeğin birbirini koruması, kollaması, bu e, fenalıktan, azgınlıktan olduğu gibi e, gelecek neslin devamına sağlamasında da bu müesseseyi gerekli kılmıştır. Yani neslimizin devam edebilmesi için eşler birbirine muhtaçtır. Sadece neslin korunması değil, birbirlerini koruyup kollamaları da bunun bir hikmetidir. Kardeşlerim, İslam dini söylediğim gibi bu evlilik durumuna, bu evlilik e, müessesesine gerçekten çok büyük önem vermiştir. Çok büyük önem atfetmiştir. Bunu nereden görüyoruz? En kuruluş aşamasından. Daha kuruluş aşamasından, işte nişanından, nikahından, evliliğinden, aile içerisindeki eşlerin birbirlerine karşı olan görevlerinden, hani oldu ya geçimsizlik oldu, Rabbimizin e, en sevmediği halal, helallerden olan boşanmaya dahi varana kadar hep ilkeler koymuştur. Hikmetli ilkeler koymuştur. Hikmetli tavsiyelerde bulunmuştur. Ee, ve insana, e, insanın dünyasını cennete çevirebileceği bir müesseseyi nasıl oluşturabileceğini de insana öğretmiştir Yüce Rabbimiz. Kardeşlerim, Allah katında e, değerli bir amel olarak kabul edilmiştir evlilik. Ve kişi bu evliliği e, Rabbinin rızası doğrultusunda getirirse bu kendisine mükafat olarak da geri dönüyor. Eğer bunun zıttı bir durum yaşanırsa o zaman kendisine bu e, evlilik e, zıttı bir durumda oluşturulabiliyor. Bakın Allah Teala e, Kur'an-ı Azimuşşan'da ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve min ayatihi En halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme inne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Yani kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun, yani Allah'ın varlığının ve kudretinin bir delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibret vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Demek ki kardeşlerim, Allah'ın bizlere eşlerini, eşlerimizi var etmesi, türümüzden eşler yaratması ne içindir? Kendileriyle huzur bulmamız için. Ayet-i kerime böyle ifade. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması Allahu Teala'nın kudretinin delilidir. Kardeşlerim, Allah Teala bizlere böyle büyük bir lütufta, ihsanda bulunmuştur. Bunu görebilecek gözde, akılda, fikirde bizlere vermiştir. O halde evli olan kardeşlerimiz ellerindeki bu nimeti çok iyi değerlendirmeleri gerekir. Evlenecek olan kardeşlerimiz de evliliğe bu gözle bakmalıdır. Kardeşlerim, şöyle bir yanlışa kapılmayalım. Evlilik sadece iki kişinin belli ihtiyaçlarını karşıladığı bir birliktelik değildir. Bundan daha büyük anlamlar ifade eder. O yüzden evlilik sadece aynı evi paylaşmak, aynı şeyleri yaşamak, aynı şeylere zaman harcamak, aynı emel peşinde koşmak, sadece bunları ifade etmiyor aile. Aileyi kurmak kadar hiç şüphesiz aile olabilmek de çok önemli. Aynı çatı altında bir geceyi geçirmek ya da aynı soy ismi taşımak aile olmak için yeterli değildir. Yetmez. Aynı duygu ve düşünce dünyasında buluşabilmeli eşler.
Yine Hazreti Mevlana'nın dediği gibi e, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşabilir. Aynı duyguları paylaşabilmeli. Ailesinin değerini bilmek ve kurduğu yuvayı korumak kadın erkek her iki tarafında görevidir. Sadece erkeğin, sadece kadının görevi değildir aileyi bir arada tutmak, aileyi korumak. Aile kalmak, eşlerin elbise misali birbirlerini korumasından, kusurlarını örtmesinden, kendilerini her türlü kötülükten muhafaza etmesinden geçiyor. Bakın bu sebeple Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz. Çok büyük manalar ifade ediyor kardeşlerim. Maalesef ne hazindir ki bizler de görüyoruz, sizler de görüyorsunuz. Yapılan araştırmalar da bunun birer delili niteliğinde. Ee, boşanma oranlarında, evlenme oranlarında neredeyse eşit olduğunu gösteriyor. Yani boşananlar ve evlenenler neredeyse eşit duruma geldi. Ve kardeşlerim, bu boşanmanın yaşandığı bir yuvanın enkazında maalesef çocuklarımız, yani geleceğimiz kayboluyor. Geleceğimiz eziliyor. Çocuklar bundan çok büyük e, zararlar görüyor. Kardeşlerim, boşanmanın gerekçesi ne olursa olsun, evlilik gibi bir kurumun cinayetle bitmesi asla kabul edilemez. Bakın gerekçesi ne olursa olsun diyorum. Bunu cinayete, bir insanın can güvenliğine kastetmek kesinlikle dinimizin öngördüğü bir şey değil. Dinimizin kabul edebileceği bir şey değil. Ne olursa olsun kardeşlerim. Maalesef hepimiz bunları görüyoruz. Televizyonlarda izliyoruz. Çeşitli sosyal medyada, haber kanallarında bunları görüyoruz. Çok acı. Gerçekten çok acı.
Çocuğunun önünde katledilen anneler, cinnet geçirip aileyi darmadağın eden beyler veya tam zıttı durumlarda da karşılaşabiliyoruz. Hiçbir şey bir insanın canının alınmasına, boşanmada hiçbir şey haklı bir gerekçe kabul edilemez kardeşlerim. Sevgi ve merhamet üzerine bir araya gelen ve e, belli bir süre hayat geçiren çiftlerin birbirlerinin canına kastetmesi dinimizde e, şiddetle yasaklanmıştır. Kabul edilemez. Hele bunu bir de din diye söylenmesi asla kabul edilemez. Yüce Rabbimiz bizleri bu konuda açık bir şekilde uyarmaktadır kardeşlerim. Boşandığınız eşlerinizi iyilikle serbest bırakın, onlara asla zarar vermeyin buyurmaktadır Rabbimiz. Bakın, boşandığınız eşlerinizi iyilikle, iyilikle serbest bırakın ifadesini kullanıyor Rabbimiz. Biz de tam zıddını, bunu dine mal ederek insanların canına kıyabiliyoruz. Allah muhafaza. Kaldı ki bir insanı haksız yere öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Bir Müslümana böyle bir ifade buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve bir insanı kasten öldürmek ebedi olarak cehennemde kalmaya sebeptir buyuruyor. Maalesef her yıl kardeşlerim binlerce insan bilinçsiz bir şekilde hareket etmeleri sebebiyle yavrularının an, yavrularının annesi bir zamanlar kendilerine hayat arkadaşı olan eşlerinin canına kastederek hem dünyasını hem de ahiretini kaybediyor. Halbuki her halükarda eşler arasında temel ilke öldürmek değil kardeşlerim, yaşatmaktır. Düşmanlık değil, iyi geçinmektir. Kardeşlerim, şunu da ifade edelim. Yani mutlu bir yuva hiç problem yaşanmayan bir ev demek değildir. Bunu ifade etmiyoruz. Evliliği zedeleyen ise sorunlar değil, onların bilinçli ve sağlıklı bir şekilde, sağlıklı adımlarla aşılamamasından ortaya çıkıyor.
Mutlu evliliğin temelinde sorunlarını yıkıcı değil de yapıcı tartışmalara dönüştürebilen eşler vardır kardeşim. Hatta bu durum evliliğin güçlenmesine, eşlerin birbirlerine daha iyi e, bağlanmasına, birbirlerine daha güzel güvenmesine vesile olur. Kur'an bize şöyle ifade ediyor. Uzlaşmak daima hayırdır. Uzlaşmak. Zaten nefisler bencilliğe elverişlidir. Eğer iyi geçinir ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız biliniz ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Kardeşlerim, bizler evliliklerimizde belki de yaptığımız en önemli hatalardan birisi hayatı sadece kendi açımızdan yaşar hale getiriyoruz. Halbuki bizimle birlikte yaşayan bir eşimiz var. Birlikte devam eden bir hayat var. Ortak bir hayat var. Bu ortak hayatta daima anlayışlı olmamız gerekiyor. Bu ta evliliğin kuruluşundan itibaren kardeşlerim. Ta evliliğin kuruluşundan itibaren böyle olmalıdır. Ama gerçekten yapılan hatalarda birisi de daha evlilik başlamadan, daha aynı eve girmeden, daha e, nişan anında, daha nikah anında e, eşler kırılmanın, kopmanın noktasına geliyor. Bu bazen e, ailenin telkinleri de oluşabiliyor. Kardeşlerim, bakın mesela düğün bunlardan birisi kardeşlerim. Maalesef ben şu son zamanlarda neredeyse her duyduğum düğünle ilgili mutlaka bir problem duyuyorum. Mutlaka bir şey oluyor. Aileler birbirlerine böyle düşmana bakar gibi bakıyorlar. Sanki ellerine bir e, bir şey geçse hiç acımadan karşı tarafa zarar verecek. Ya kardeşlerim, bunlar bizim çocuklarımız değil mi? Birisi benim kızım veya oğlum değil mi? Ama e, maalesef bu konuda aileler de çok bilinçsiz.
Bir çıkar yarışına, bir gösteriş e, festivaline dönüşüyor düğünler. Ve bunun neticesinde kopan evlatlarımız oluyor, çocuklarımız oluyor. Sonradan da ah vah ediyoruz. Kardeşlerim, özellikle evliliğe atılan ilk adım düğünlerde mutlaka İslam'ın kurallarını, İslam'ın öngördüğü ilkeleri uygulayalım. Rabbimiz, ya Rabbimiz bizim kötülüğümüzü diler mi? Bizim zora düşeceğimiz işler bize e, emreder mi? Mutsuz olacağımız işleri Rabbimiz bize söyler mi? Rabbimiz bir şey, bize bir şey yasaklıyorsa onun bize dokunan bir zararı vardır mutlaka. Neden ısrarla o zararı yapmaya çalışıyoruz? Neden ısrarla Rabbimizin yasakladığı şeyi yaparak sanki güzel bir şey yapıyormuş edasına kapılıyoruz? Kardeşlerim, Rabbimiz bir şey yasaklıyorsa o bizim hayrımızadır. O bizim iyiliğimizedir. O bizim güzelliğimizedir. Bir şeyi emrediyorsa onu yapmamız bizim için iyidir. Bir şeyi yasaklıyorsa ondan kaçınmamız bizim için hayırdır. Böyle bakmamız lazım olaylara. Bakın, şu olayı sizinle paylaşayım ve bitireyim sohbetimi. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Medine'ye hicret ettikten iki yıl sonra sevgili kızı Fatıma ile amcasının oğlu e, Hazreti Ali'yi evlendirmişti. E, Hazreti Fatıma'nın çeyizinden bahsedeyim size. Hazreti Fatıma'nın çeyizi bir parça kadife, bir su tulumu ve içi güzel kokulu ızhır otuyla doldurulmuş bir yastıktan ibaretti. Hazreti Fatıma'nın mehri ve çeyizi gibi düğün yemeği de gayet sade ve mütevaziydi kardeşlerim. Buna rağmen o gün peygamber kızının düğününe şahit olanlar biz Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik demişlerdir. Biz ne yapıyoruz?
Daha eve girmeden çocuklarımızın yüküne, sırtlarına büyük bir yük yüklüyoruz. Ve bu yük de faiz gibi bir harama bulaşarak. Yapmayalım kardeşlerim. Bu, bu yanlışa düşmeyelim. Kızımızın üç tane daha fazla bileziği olacak diye, evinde bir tane daha koltuğu fazla olacak diye, evindeki televizyonun modeli bir üst model olacak diye çocuklarımıza böyle bir yük yüklemeyelim. Böyle bir sorumluluğun altına girmeyelim. Daha düğünle ilgili yapılan yanlışlarla ilgili pek çok şey bahsederiz. Bununla ilgili ayrı bir vaazımız olur inşallah. Şimdi oraya girersem büyük ihtimal çıkamayacağım, uzayacak. Ee, o yüzden biz bugün burada bırakalım. Ee, Allah Teala bizleri e, rızasına ulaştıran bir aile de var olmayı nasip eylesin. Eşlerimizi bize örtü, bizleri de eşlerimize örtü eylesin. Ee, ve şu hadisi okuyarak bitireyim kardeşlerim. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Ekmelul mu'minine imanen ahsenuhum hulukan ve hiyarukum hiyarukum linisaihim. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları, en iyi olanları, ahlakı en güzel olanlarıdır. Yani iman bakımından en olgun olan, ahlak bakımından en güzel olan. Sizin en hayırlılarınız da eşlerine hayırlı davrananlarınızdır. En iyi davrananlarınızdır. Başka söze ne hacet? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cuma gününüz hayırlı, bereketli olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.